Vatikan'daki Sistina Şapeli'nin tepesinden yükselen o beyaz duman her zaman Katolik dünyasında büyük bir dönüşümün işareti olmuştur. Ama bu kez duman yalnızca yeni bir papanın seçildiğini değil, aynı zamanda Katolik Kilisesi'nin iki bin yılı aşkın süredir Roma merkezli bir geleneğin Amerika kıtasına doğru ruhani bir yön değişimini de duyurdu.
Qui sibi nomen imposuit Leonem decimum quartum.
Amerika doğumlu Kardinal Robert Francis Prevost yeni papa olarak seçildi ve adını Leo olarak belirledi. Peki bu ne anlama geliyor? Roma tahtında oturan bu Amerikalı sadece bir coğrafi değişimi mi temsil ediyor, yoksa Katolikliğin tarihsel kodlarını yeniden yazacak bir dönemin başlangıcı mı? Katolik Kilisesi'nin Amerikalı Kardinal Robert Prevost'u seçmesi Batı'nın dini tarihindeki bir kırılma anını simgeledi. Amerika kıtasına ilk kez en yüksek ruhani makamın teslim edilmesi hem bir coğrafi değişimdir hem de kilisenin tarihsel kodlarıyla yüzleşmesi, postmodern dünyanın yeni ruhsal ihtiyaçlarına cevap araması ve geçmişle gelecek arasında ince bir köprü kurmayı arayışıdır. Katolik dünyasında papa seçmek sadece dini bir ritüel değil, aynı zamanda bir çağın ruhunu okuma girişimidir. bin sekiz yüz yetmiş sekizde Papa on üçüncü Leo sanayi devriminde işçi haklarına ses oldu. Avrupa'da sanayileşmenin yükseldiği, işçi sınıfı hareketlerinin ivme kazandığı ve sosyalist düşüncenin güçlendiği bu dönemde Katolikliğin sosyal düşüncesini Rerum Novarum adlı Papa genelgesiyle yeniden inşa etti. bin dokuz yüz yetmiş sekizde seçilen Papa ikinci John Paul, Soğuk Savaş'ın derinleştiği Doğu Avrupa'nın baskı altında olduğu bir anda Polonya'dan seçilmişti. Bu sadece ruhani bir tercih değil, doğrudan politik bir işaretti. Ve bugün iki bin yirmi beş yılında seçilen Papa on dördüncü Leo, üç temel kırılmanın işareti oldu. İlk olarak Avrupa merkezli kilise anlayışının değişmesi, yani kilisenin Avrupa dışına taşan evrensel misyonu. İkinci olarak post-pandemik dönemde artan sekülerleşme. Üçüncü olaraksa Vatikan içindeki gelenekçi reformcu çekişmenin yeniden dengelenmesi.
Peki Papa on dördüncü Leo kim? Yeni Papa Amerika'nın Chicago kentinde doğdu ve bir mühendislik öğrencisi olarak hayat yolculuğuna başladı. Ama onu asıl şekillendiren Peru'nun yoksul bölgelerinde geçirdiği yıllar. Peru'da Augustinus tarikatına bağlı bir misyoner olarak çalıştı. Bu deneyim onun ruhbanlığını sadece dini bir görev değil, sosyal adalet mücadelesi haline getirdi. Bu noktada onun teolojik eğiliminin yalnızca Thomasçı gelenekle değil, Latin Amerika'nın kurtuluş teolojisiyle de temaslı olduğu söylenebilir.
Degli angeli, proclamiamo esultanti la tua lode.
Her ne kadar resmi olarak bu hareketle özdeşleşmese de yoksul halklarla kurduğu ilişki onun ruhbanlığını pastoral bir liderlikten daha fazlası haline getirdi. iki bin yirmi üç yılında Papa Francis tarafından Piskoposlar Kongregasyonu'nun başına getirildi.
Friendship, talks about family, talks about uh, the importance.
Piskopos atamalarından sorumlu kişi olarak küresel ruhban düzeninin yeniden şekillenmesinden doğrudan söz sahibi oldu ve şimdi Vatikan'daki reformların mimarlarından biri olarak tahta yerini aldı.
Sometimes to remind each and every bishop that when we, before we receive ordination,
Per vos et maneat semper.
Papa Francis, Katolik dünyasında cesur adımlar atmıştı. Cinsel istismar krizlerine karşı cesur bir söylem, çevresel duyarlılığı merkeze alan Papa Genelgesi ve yoksullar lehine tanrısal adalet vurgusuyla dönem şekillendi. Ancak aynı zamanda Vatikan bürokrasisinde derin çatlaklar da yarattı.
Prima di tutto
Kardinaller Koleji içinde Francis'in fazla politik ve fazla ilerici bulunduğu eleştiriler artmıştı.
vorrò ascoltando ammalati che soffrono, migranti che
Şimdi Papa on dördüncü Leo bu kırılgan yapının tam ortasında. İşte Papa on dördüncü Leo bu gölgeden çıkıp yeni bir aydınlık sunmalı. Fakat ilginç olan şu ki on dördüncü Leo hem Francis'in mirasına sadık hem de onu aşabilecek bir stratejik zekayla donanmış. Neden mi? Çünkü o açıkça bir devrimci değil. Onun tarzı sessiz reformculuk. Bürokrasi içinde ince ayarlarla ilerlemek, gelenekçileri karşısına almadan yapısal değişim sağlamak. Bu nedenle bazı gözlemciler ona sistem içi reformist diyor.
Il primo saluto del Cristo risorto.
Peki on dördüncü Leo ne vaat ediyor? Papa'nın seçtiği isim Leo.
Filii et Spiritus Sancti discendat.
Basit bir tercih değil. Birinci Leo, Roma'yı Atilla'dan koruyan Papa olarak bilinir. Kilise tarihindeki ilk büyük sıfatını taşıyan Papa'dır. Döneminde Roma İmparatorluğu çözülürken kilise merkezi bir güç haline geldi. Bugün de Batı'nın bir dağılma dönemi yaşadığı konuşulurken on dördüncü Leo'nun bu adı seçmesi kilisenin yine birleştirici aktör olma iddiasını taşıdığına işaret ediyor olabilir. Bir diğer yandan on üçüncü Leo, Katolik sosyal düşüncesinin kurucusu olarak anılır. İşçi haklarını savunan Rerum Novarum metni bugün hala kilisenin sosyal adalet anlayışının ana belgesi.
Yeni Papa'nın Latin Amerika kökenli pastoral tecrübesiyle bu mirası harmanlanması muhtemel. Papa on dördüncü Leo ise işte bu iki mirası birleştiriyor. Hem Roma'nın kurtarıcısı hem de toplumsal adaletin, işçinin savunucusu. Peki şimdi ne olacak? on dördüncü Leo'yu bekleyen zorlu başlıklar var. Kadınların kilisedeki rolü, diyakonluk yeniden gündeme gelecek mi? Katoliklerin L G B T kabulü, Francis'in başlattığı süreci kurumsallaştıracak mı? Mali reformlar, Vatikan Bankası şeffaflığa kavuşacak mı? Ortodokslarla ilişkiler, Moskova ile buzlar eriyecek mi? Son olarak Afrika ve Asya'da yükselen Katoliklik, yeni merkezler doğacak mı? Tüm bu sorular Papa Leo'nun gündeminde yer alan ana başlıklar. on dördüncü Leo bazıları için fazla temkinli, bazıları içinse fazla ilerici. Bazı çevreler on dördüncü Leo'nun fazla merkezci olmasından, değişimi geciktirme riskinden endişe ediyor. Özellikle radikal reform bekleyen kilise gençliği ve kadın toplulukları onun ihtiyatlı üslubunu yetersiz bulabilir. Öte yandan gelenekçi kanat Leo'nun Francis'le olan yakınlığından rahatsız. Yani on dördüncü Leo ortada duran bir figür değil. Her iki kanadı da dönüşüme zorlayabilecek bir merkez inşa etmeye çalışıyor. Ama kesin olan şu ki Katolik Kilisesi küresel bir bilinçle yeniden yapılanıyor. on dördüncü Leo derin bir stratejinin adımı. Ne gelenekçilerin ne de reformistlerin tamamen sahiplenebileceği bir lider ve belki de tam da bu yüzden dönüştürücü güce sahip. Beyaz duman göğe yükseldi ama anlamı hala yere iniyor ve belki de asıl mücadele şimdi başlıyor. Amerikalı bir papanın liderliğinde Katolik Kilisesi yeni dünyanın eşiğinde.